Tabii ki bir domates çorbasının olmazsa olmazı kaşar peyniri. Şöyle üzerine bolca kaşar peyniri bırakıyoruz. Ve biraz daha bayat ekmekler vardı. Onları küp küp doğrayıp kızarttık. Onlardan da biraz serpiştiriyoruz. Hemen şöyle yakından bu lezzet şölenini göstermek istiyorum. Bir de müsaadenizle tadına bakalım. Şöyle biraz kıtır ekmekten, biraz da peynirinden. Peynirleri şöyle kaşığıma dolayacağım.